Sizin özgürlüğünüz belli. Şehirlere bombalar yağdırma özgürlüğü, terörü besleme özgürlüğü, darbeler tertipleme özgürlüğü, devletlerin şakağına NATO tabancası dayayıp tehdit etme özgürlüğü. Köklerinizi, hangi mirası taşıdığınızı biliyoruz. Orta çağın cadı diye kadınları yakan, Engizisyon mahkemelerinde bilim insanlarını yakan yobazlarının devamısınız siz. Sizin mirasınız bu. İnsan yakan, kitap yakan, Hitler'in çizmelerini giyen emperyalistlersiniz siz. Bugün kutsalları yakanlarsınız siz. Bugünün orta çağısınız, karanlığısınız. Kutsallar yanar mı? Kur'an-ı Kerim'in ışığı yakarak söndürülebilir mi? Hz. Muhammed'in insanlığa mesajı gizlenebilir mi? Kur'an'ı rehber alarak çağları aşıp gelmiş İslam medeniyetinin ışığı engellenebilir mi? Hangi çakmak, hangi çıra, hangi ahmak yakabilir koskoca medeniyeti? İşte burada bizimle beraber dünyaya imzasını atmış İslam'ın altın çağının bilginleri, büyük ustaları İbn Sina, Biruni, Harezmi, İbn Haldun, İbn Heysem, Farabi, İbn Rüşd, Piri Reis, Cezeri. Bunları silemezsiniz. Hadi çıkartın İbn Sina'yı tıptan, Harezmi siz matematik yapın. Biruni'yi silin astronomiden. İbn Haldun'suz bir sosyoloji kurun. Farabi'yi çıkartın felsefeden. Cezeri'nin sibernetiği olmadan bilgisayarı çalıştırın da görelim.